Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 17 Kasım Pazar günü akşam Adana Altılı Ganyanı hakkında düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Adana'da toplamda 10 koşu 2 altılı ganyanlı bir program bizleri beklemekte. Tahminlere geçmeden önce videoyu beğeni ve yorumlarla desteklerinizi beklerim. Bir önceki videoda İstanbul tahminlerimiz de var gündüz programı için. Akşam Adana tahminlerine geçelim. Birinci koşu yarış meydan 2 yaşlı İngiliz tayları 1300 çim pistte koşulacak bir koşu. Burada favorimiz 2 numara Genç Erkuş Selim Kaya idaresinde. Rakibi 10 numara Resent Logic Mehmet Akyavuz'la yazılmalı. 8 numara Maribor Fatih Rüstem Bebek ve 1 numara Vo Minimo Kadir Demirer'le yazılabilir. Sıralama 2, 10, 8, 1. İkinci koşu 4 yukarı Araplar 1300 çimde şart 5 bir yarış. 10 atın mücadelesinde favorimiz 6 numaralı Mucize Kan. Mucize Han Mehmet Salih Çelik'le start alacak. Son iki yarışını kazanmış bir isim. Rakibi 9 numaralı Sabaz Bey'i Müslüm Çelik'le, o da son iki yarışını kazanmış bir isim. 9 ve 6 burada öncelik. Daha sonra 1 numaralı Gürboğa Kaysbert yavrusu Salih Çelik'le yazılır. Ve 8 numara Aslan Yağız Nizamettin Demir'le yazmayı düşünüyorum. Sıralama 9, 6, 1, 8. Üçüncü koşu şart 4 3 yaşlı İngilizler 1900 çimde start alacak. Burada 3 numaralı Deep Liner'ın kazanmasını bekliyorum. Selim Kaya'yla çok da iyi bir form yakaladı zaten. Çim pistte 3 numara Banko. 3. koşuda 3 numara tek birinci altılar için. Dördüncü koşu meydan 2 yaşlı İngilizler 1300 çimde start alacak bir koşu. 9 ata mücadelesinde 3 numaralı Handsome King'le başlayacağız. Müslüm Çelik idaresinde bir yarış görüp ikinci olmuş bir isim. Rakibi 4 numara Hearted Salih Çelik ve 7 numara Ringo Ringo Fatih Rüstem Bebek. Sıralama 3-4-7. Beşinci koşuyla ikinci altılı saat 19 itibariyle başlıyor. Handikap 15. 3 yukarı İngilizler 1300 çime çıkıyorlar. Favorimiz 4 numaralı Catriano Fatih Rüstem Bebek'le rakibi 3 numaralı One Man Army Mehmet Salih Çelik. 5 numara King Fatih Mehmet Ali Akgöbek ve 7 numara Ekürler'den Yavuz Erim Emrah Sincan. Sıralama ikinci altının ilk ayağı olan 5. koşu için 4, 3, 5, 7. 6. koşuya geçtiğimizde 3 yukarı İngilizler 1400 kumda kısa vade 8 bir yarış. Bu koşuda ise açıkçası ben önceliği 5 numaralı Lady Capella'ya vereceğim Mehmet Salih Çelik'le. Rakibi ise burada 9 numara Tale of the Dream Selim Kaya ve 1 numara Bold Streak Mert Gökalp Arslan'la rakip olabilirler diye düşünüyorum. Kısacası 6. koşudaki sıralamam 5, 9, 1 şeklinde oluştu. 7. koşu şart 5, 2 yaşlı İngiliz tayları 1300 şimdi start alacak. Burada tabi iki safkan çok ön plana çıkıyor. 4 numaralı Kuta Mehmet Salih Çelik ve 3 numaralı Bolarts Selim Kaya. 3-4'ün dışına çıkıp bir de ben 9 numaralı Lüpelyan'a da Müslüm Çelik'le önermek istiyorum. Sıralama bu yarış için 5 düzeltiyorum. 3, 4 ve 9. 3, 4, 9. Geldim 8. koşuya. Handikap 16, 4 yaşlı Araplar 1400 kumda start alacaklar. Yarışta 10 numaralı Taceddin Bey ile başlıyorum. 50 kilo, 51 kilo ile Mehmet Salih Çelik'le. Rakibi 8 numara Avcım Nizamettin Demir. 9 numaralı Sungur Alp Eray Çizik ve 4 numara Balbek Müslüm Çelik. Sıralama 10, 8, 9, 4. 9. koşuya geldiğimizde 2 yaşlı İngiliz tayları 1300 çimde maiden bir yarış. Bu koşuda ise 5 numarada The White Storm'la başlayacağım Müslüm Çelik'le. 10 numara Sweet Scarlet Eray Çizik. 3 numara Line Atlas Nizamettin Demir ve 7 numara Kraliçe Arı Mehmet Salih Çelik. Sıralamam 5, 10, 3, 7. Ve 10. son koşuya geldim. 3 yaşlı Araplar Adana'da 1300 çimde son koşuda şart 5 mücadelede ben ekürlerden 4 numaralı Mükremi'nin bir kez daha uygun grupta kazanabileceğini düşünüyorum. Ve bankomuzdur Mehmet Salih Çelik'le son ayakta tekimiz ikinci altılar için oldu 4 numara. Şimdilik görüşlerimiz bu şekildedir. Sizler de kendi düşüncelerinize göre mutlaka değerlendiriniz tekrardan. Beni dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Herkese iyi pazarlar dilerim ve bol şanslar.